Hepinize merhaba çocuklar. YOUMATtv'ye hoş geldiniz. Ben Gülben Hoca. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dönemin yedinci sınıfın son sınavıyla karşınızdayız. Bugün ikinci dönem ikinci yazılı çalışması yapacağız. Milli Eğitim senaryolarına benzer iki tane kağıt hazırladık. Biri daha kolay, biri daha orta seviyede bir sınav. Kalemin kağıdın hazırsa hadi başlayalım. Gel bakalım. Birinci sorumuz açılarla ilgili bir soru. D bir doğrusu ve D iki doğrusu verilmiş. Bunlar birbirine paralel ve açılar verilmiş. Bana x'i soruyor. Pekala, nasıl yapacağım? Şimdi hocam bunlar birer doğru olduğuna göre şurası otuz derece değil midir? Tam yüz seksene tamamlar çünkü. Peki bunlar iki paralel doğru arasında kalan bölümde bir M kuralı oluşmadı mı? Oluştu. Hemen onu da göstereyim. Hocam M nerede? İşte M kuralı tam olarak şurada şu şekilde. Bu M kuralının kuralı neydi? Şu dışarıya bakan açılar içeriye bakan açılara eşit toplamları. O zaman otuz artı iki x artı dört dediğim şey nereye eşit? yetmiş ikiye eşit. Pekala, hemen şurayı düzenleyelim. iki x artı otuz dört yetmiş ikiymiş. Bundan sonrası artık sizin denklemlerinizde. otuz dördü karşıya attım. Eksi otuz dört olarak. iki x buradan otuz sekiz geldi. Demek ki x'im on dokuz derece diyorum. Kolay. İkinci soru. Bir iç açısı bir dış açısının yedi katı olan bir düzgün çokgenin iç açılar toplamını soruyor. Peki bir iç açı formülü nasıl? Şimdi bir iç açı formülü düzgün çokgenlerde hatırlarsak, şimdi iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. E bir tanesini soruyorsa bölü n diyoruz. N burada kenar sayısı demek. Bu neye eşitmiş? Bir dış açının yedi katı. Şimdi bir dış açılar toplamı üç yüz altmış. Bir dış açı nasıl bulunur? Yine kenar sayısına bölerek, e bunun yedi katıymış. Eşitliğin sağlanması için pekala. Demek ki paydalar eşit. Ne kaldı geriye? N eksi iki çarpı yüz seksen, üç yüz altmış çarpı yediye eşit. Bana neyi soruyor? İç açıları toplamını soruyor zaten. E, orada görünen n eksi iki çarpı yüz seksen de iç açı formülü. Ben direkt üç yüz altmış ile yediyi çarparsam iç açıları bulmuş olurum. kırk iki, iki bin beş yüz yirmidir cevap. Çünkü buradaki n eksi iki çarpı yüz seksen zaten bana iç açılar toplamı formülünü veriyordu. Üçüncü sorumuz düzgün çokgenlerle ilgili bir soru. Bir düzgün altıgenin içine bir düzgün beşgen yerleştirilmiş. E F G kaç derecedir diyor. E F G neresi? Şurası da E F G açısı. Pekala. Hocam burada ilk bilmem gereken şey düzgün çokgen diyorsa bana bütün kenarların birbirine eşit olduğudur. Altıgen düzgün altıgense hepsi eşittir. E, düzgün beşgende de aynı şey geçerli. O zaman buralarda birbirine eşit diyorum. Burada duruyorum. Şimdi düzgün beşgen ve düzgün altıgenin iç açıları, birer iç açıları nedir onu bulacağım.
Beşgenden başlayalım. Beşgenin iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksenden ne gelir? beş eksi iki üç, yüz seksen ile çarparsam beş yüz kırk gelir. Bir açısını soruyorsa beşe bölüyorum. Buradan yüz sekiz derece gelir. Beşgenin bir tane iç açısı. Pekala. Şimdi altıgen için buluyorum aynı şekilde. altı eksi iki dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmi bölü altıdan. Bunun da bir açısı yüz yirmi derece geldi mi? Yani hocam şurası da, pardon pardon pardon. Şurası şöyle, bir saniye. Şurası şöyle yüz yirmi derece. Çünkü altıgenin bir kenarı. E pekala, bu durumda şuraya kaç derece kaldı? yüz yirmiden yüz sekizi çıkartırsanız buraya on iki derece kaldı. Peki, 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 peki. Siz burada ne görüyorsunuz? İlk başta bütün kenarların eşitliğinde şurada nasıl bir üçgen oluştu? E hocam ikizkenar üçgen oluştu. Bu ikizkenar üçgen iki kenarı eşitse iki açısı da eşittir. Pekala, o bir tane açıyı bulmak için yüz seksenden tepe açı olan on iki dereceyi çıkartıyorum. yüz altmış sekiz. ikiye bölüyorum. seksen dört derece gelmiş oldu. Kesin böyle bir soru gelir çünkü çok güzel bir soru. Bütün konuyu da kapsıyor bence. Evet, dördüncü soru dikdörtgen sorusu. A B C D bir dikdörtgendir. D, B ve A C olacak herhalde bu. A C dikdörtgenin köşegenleridir. otuz üç ise A E B'yi soruyor. Yani şurayı soruyor bana. Peki. Bizim dikdörtgende bileceğimiz şey karşılıklı kenarlar eşit. Ee, bütün iç açı, şey, açılar doksan derece. Bu da tamam. Bir tane daha bilgi bilmemiz gerekiyor. O da şu. Köşegenler birbirini ortalar. Yani köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Peki altta ne oluştu? Hemen şu üçgene bakarsanız bu üçgende ne oluştu? Bir ikizkenar üçgen oluştu. E, otuz üç ise hocam burası da otuz üç. E, otuz üç, otuz üç daha altmış altı. yüz seksenden altmış altı çıkarsa buraya kaldı yüz on dört derece. E bunlar ters açı. Ters açılar her zaman birbirine eşittir. Demek ki burası da yüz on dört derecedir diyoruz. Beşinci sorumuz yamuğun alanı ile ilgili. Yukarıdaki yamuğun alanını bulunuz. Burada ne yapacağız? Birim cinsinden verdiği için birim cinsinden bulacağım. Şimdi yamuğun formülü neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi alt taban kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Peki üst taban kaç? bir, iki, üç. Pekala. O zaman beş artı üç. Alt taban artı üst taban. Yüksekliğe bakalım. Yükseklik köşeden dik iner. bir, iki, şöyle çizemedim. iki, üç, dört. Bu da beş geldi. Bölü iki midir? Peki ne geldi buradan? sekiz çarpı beş bölü ikiden alanımızı yirmi bulmuş olduk.
Evet, altıncı soru eşkenar dörtgen sorusu. A B C'de eşkenar dörtgen, A C ve B D köşegenler. Pekala, A E sekizmiş. Şurası sekiz, B E de altı santimmiş. Tamam. Alanını bulun diyor. Şimdi alan nasıl bulunuyor? Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımı bölü ikidir. Yani A C bir köşegen çarpı B D bir köşegen bölü ikidir. Tamam mı? Peki A C'yi nasıl bulacağım? Hocam ben A E'yi biliyorum. E burası sekiz ise burası da sekiz. Bu köşegenler birbirine eşittir. Bu taraf altı ise burası da altıdır. Soru bitti. A C on altı santim çarpı B D de on iki santim bölü ikidir. Buradan ne gelir? Şunları sadeleştirirsem cevabım doksan altı gelmiş olacak. Siz on altı çarpı on iki bölü iki de diyebilirsiniz. Artık bunlar kolay yollar. Geldik yedinci sorumuza. Hmm, bir daire dilimi sorusu. O merkezi daire dilimi verilmiş. Bu daire diliminin alanı doksan santimetre karedir. Buna göre daire diliminin çevresini soruyor. Pekala, pekala, pekala. Şimdi benim daire diliminin çevresini bulmam için öncelikle bir yarıçapa ihtiyacım var. Yarıçap, yarıçap şuralar. Tamam mı? Neden? Tüm çevre şudur. Şurası ve buraların toplamı bana çevreyi verir. Doğru mu? E pekala, yani R lazım. Nereden bulacağım? Daire diliminin alanı formülünden bulmam lazım. Pekala, bulayım. Şöyle de bir büyüteyim. Evet. Alan formülü şudur. Pi çarpı R kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Peki nasıl yapacağım? Pi'yi üç demiş. üç çarpı R kareyi bilmiyorum. Alfa dediğim yüz sekiz derece merkez açı bölü üç yüz altmıştır. Bu doksana mı eşitmiş? Burada doksan diyor çünkü daire diliminin alanına. Peki nasıl yapalım? Sadeleştirerek bir gidelim. Şurayı böldüm. yüz yirmi geldi mi? Pekala. Şurada yüz sekiz ile yüz yirmiye kaça bölelim? altıya bölersek eğer. Buradan on sekiz, buradan yirmi geldi. Bir kere daha böleyim. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm on mu? Tamam, ne geldi buradan? R kare dediğim şey, R kare çarpı dokuz dediğim şey şuradan on çarpı doksandan dokuz yüze eşittir. Peki, peki. Tamam, o zaman R kareyi yalnız bırakmak için her tarafı dokuza bölüyorum. Nasıl yapıyoruz? R kare eşittir yüz. R buradan on santim geldi. Soru bitti. Yarı çapları ben onar santim buldum. Şimdi daire diliminin çevresini bulmak için şu yayı bulmam lazım. Peki o nasıl bulunur? Şimdi şurayı bir siliyorum. Şurayı sildim.
Şurası bir yay dedik. Şurası. Şurası bir yay, doğru mu? Peki bu yayın uzunluğu nasıl bulunuyordu? Hemen şunu şöyle kapatayım çocuklar. Hı. Yay uzunluğu nasıl bulunuyordu? Yine aynı şekilde iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyorum yine. Bu kolay. iki çarpı üç çarpı r dediğim on. yüz sekiz bölü üç yüz altmış diyor muyuz? Tamam, sadeleştirelim. Şimdi üç kere iki altı. Böldüm buraya altmış. Şurayı da böldük. Sıfırlar gitti. yüz sekiz bölü altıdan burası da on sekiz geldi. Demek ki buranın uzunluğu da on sekizmiş. O zaman tüm çevre on sekiz, on, on daha otuz sekiz gelecektir. Zor görünüyor ama bir formül sorusu. Bunu oran yoluyla da yapabilirsiniz bu arada. Ben hani daha formül, belki öğretmenleriniz formül ister diye bu şekilde söyledim. Siz oran yoluyla da yapabilirsiniz. Evet, sekizinci soru. A B C D dikdörtgenin içine özdeş üç tane daire boşluk kalmayacak ve kenarlara temas edecek şekilde yerleştirilmiştir. Dikdörtgenin çevresi kırk sekiz santim ise daireler dışında kalan sarı bölgenin alanı. Abo, hocam bu nasıl bir soru? Bu nedir? E yapacağız, gel. Şimdi yarıçapa R diyelim, tamam mı? Şöyle şu dairenin yarıçapına R dedik. Peki burası R ise her taraf R, R, R değil midir şuralar? Pekala, tamam. Yani dikdörtgenin uzun kenarı altı R oldu. E buralarda R. Hocam bu da yarıçap. Kısa kenarı da iki R oldu mu? Peki dikdörtgenin çevresi ne oldu? altı, sekiz, on altı R dediğim şey kırk sekize eşitmiş. Çünkü dikdörtgenin çevresi kırk sekiz. Demek ki buradan bir tane R dediğim üç geldi. Tamam mıdır? E pekala o zaman hocam yani kırmızıyı alalım. üç kere ikiden kısa kenar altı, uzun kenarda altı kere üçten on sekiz gelmiş oldu. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Bana sorduğu şu. Daireler dışında kalan sarı bölgenin alanı. Peki ben sarı bölgeyi nasıl bulurum? Tüm dikdörtgenin alanından dairelerin alanlarını çıkartırsam eğer geriye kalan sarı bölgeyi bulmuş olurum. Peki dikdörtgenin alanı on sekiz çarpı altıdan yüz sekiz geldi. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Dairelerin alanlarını nasıl bulacağım? Bir tanesini bulup üç ile çarparsam zaten dairelerin toplam alanını bulmuş olurum. Şimdi dairenin alanı pi çarpı r kareydi. Peki pi üç. R dediğim şey üçtü burada. üçün karesinden dokuz geldi. yirmi yedi geldi mi? Bu bir dairenin alanı. Burada karşımızda üç tane mavi daire var. Bunu üç ile çarparsak da kaç geldi? seksen bir mi geldi? E soru bitti. Dikdörtgenin alanı yüz sekiz. Dairenin alanları seksen bir. Geriye kalan sarı bölge yüz sekizden seksen biri çıkartırsak e, yirmi yedi gelmiş olacak. Anlaştık.
Sorudan korkmayacağız. Soru bizden korksun. Öyle değil mi? Öyle öyle. Biz yedinci sınıfız çünkü. Şöyle yaptım. Evet, siz daha rahat görün diye. Yukarıdaki O merkezli çemberde A C B yayının ölçüsü iki yüz yetmiş ikidir. Yani şurası şöyle iki yüz yetmiş iki dereceymiş. Tamam mı? Sana yeni sorusu O A ve O A yarıçap olduğuna göre O A B açısı kaç derecedir? Çok güzel bir sorudur. Şimdi burada bilmemiz gereken şu. Dairenin tüm çevresi üç yüz altmış derece değil mi? Bakın ölçüsü diyorum. Uzunluk demiyorum. Ölçüsü üç yüz altmış derece. Pekala. O zaman şu yayın uzunluğu kaçtır onu bulacağım. üç yüz altmıştan iki yüz yetmiş ikiyi çıkarttığım zaman kaç geliyor? seksen sekiz mi geldi? E hocam ben şunu biliyorum. Yayın ölçüsü merkez açıya eşittir. O zaman burası da seksen sekiz. Bilmem gereken bir de şu. Yarıçaplar merkezden çembere değenler yarıçaptır. Ve bunlar her zaman birbirine eşittir. Tamam mı? Bakın bu A B çizgisi bir yarıçap değil. Çünkü o çemberden çembere değmiş. Benim için merkezden çembere değmesi lazım. E tamam hocam, burada bir ikizkenar oluştu. Okey. yüz seksenden seksen sekizi çıkarttık. doksan iki. doksan ikiyi böldük ikiye kaç geliyor? kırk altı mı? Bu kadar. İşlem hatası yapmadık herhalde. Cevabımız bu gelmiş oluyor. Birinci kağıdımızın son sorusu. Evet, A B C D F bir düzgün altıgen ve bir düzgün beşgen var. Buna göre C B G, C B G şurası kaç derecedir? Bize bunu soruyor. Peki hocam biz zaten daha önceki soruda altıgenin bir iç açısını bulmuştuk ki bunlar zaten düzgün oldukları için birbirlerine eşit. E bu da düzgün beşgense bu da eşit. Tamam. Eğer hatırlamıyorsak nasıl yapıyorduk? İç açılar toplamını bulup kenar sayısına bölüyorduk. Yani n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n dediğimizde bir iç açısını bulmuş oluyorduk. Ben biliyorum altıgenin bir açısı yüz yirmidir. Burada yüz yirmi, burası da yüz yirmi. Her taraf yüz yirmi. Hatta şurayı e, kırmızı ile yapayım. yüz yirmi derece. E, beşgenin de aynı şekilde iç açılar toplamı beş yüz kırk. beşe bölerseniz yüz sekiz derece geliyor. Peki o zaman şurası kaçtır? Şu boyadığım kırmızı açı kaçtır? Nasıl buluyorum? Tamamı üç yüz altmış. E, yüz yirmi görün diye yapıyorum. yüz sekiz daha iki yüz yirmi sekiz. üç yüz altmıştan iki yüz yirmi sekizi çıkartırsak yüz otuz iki derece geldi mi buraya? Tamam. E hocam burada bir ikizkenar var. Ben görüyorum iki kenar eşit. O zaman hemen yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkarttık. kırk sekiz kaldı. E, iki açı birbirine eşitse böldüm ikiye. kırk sekiz bölü ikiden yapamadım. yirmi dört derece gelecektir cevap.
Evet, birinci kağıdımız bu şekilde bitti. Umarım güzel anlaşılmıştır. Geçtik ikinci sınavımıza. Şöyle kaydırayım. Evet, birinci sorumuz yine bir açı sorusu. Çıkabileceğini biliyoruz senaryolardan. O yüzden ekledik. Yine aynı şekilde verilmiş. Bize F D E'yi soruyor. F D E şurası kaçtır diyor. Hocam böyle sorularda paralellik varsa ama nerede paralelliği kullanacağını bilmiyorsan bir çizgi uzatırsın. O çizgiyi genelde şu şekilde biz uzatırız. Anlaştık mı? Burada bir doğru vardır yine. E hocam ben görüyorum şurada şurada bakın şöyle çizdiğim zaman bir U kuralı var. U kuralı şudur. İki açının toplamı, köşedeki iki açının toplamı yüz seksen derecedir. Pekala. yüz seksenden yüz elli altıyı çıkartırsanız geriye yirmi dört derece kalır ki şurası yirmi dörttür. Peki bakın orada bir doğru oluştu. Şurada bir doğru açı var. O zaman hemen şurayı bulalım. yetmiş iki, yirmi dört daha doksan altı. yüz seksenden doksan altıyı çıkartırsanız seksen dört mü geldi? Evet. Şurası seksen dört derece. Peki e hocam ben yine gördüm. Yine burada bir U var o zaman. Sen öyle diyorsan madem burada yine bir U var. Tamam. O zaman yüz seksene tamamlayacağız. Yine şuraya doksan altı mı kaldı? E bu iki açı birbirine eşitmiş. O zaman bir tanesi doksan altı bölü ikiden kırk sekiz derece gelecek diyoruz. Neden? Burada seksen dört ile doksan altı birbirini yüz seksene tamamladı. Aynı şekilde bakın şurada bir U var. Şöyle yaparsam gördük mü? E orada iki açı birbirine eşitse bir tanesi de kırk sekiz olmuş oluyor. İkinci soru. Köşegen sayısı dokuz olan düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü kaçtır? Peki. Şimdi kenar sayısını bilmiyorum. Tek bildiğim şey köşegen sayısı. Bakın bir köşesinden çizilen değil. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı deseydi n eksi üçtü. Ama bana köşegen sayısı dediği için n çarpı n eksi üç bölü iki dediğim şey dokuzmuş, tamam mı? Buradan hemen bir payda eşitlemesi de yapabilirsiniz. İçler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Buradan şöyle paydalar eşitlendi. N çarpı n eksi üç on sekiz geldi mi? Peki. Yani neyle üç eksiğini çarparsanız on sekiz gelir diyor. Buradan n altı gelir. Neden? altı çarpı altı eksi üç üçtür. Bakın altı kere üç on sekiz gelir. Gördük mü? Demek ki burada kenar sayısı altı. Bana bir dış açısını soruyor. Şimdi dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. E bir dış açıyı soruyorsa üç yüz altmış bölü altı diyorum kenar sayısından. altmış derece gelmiş oluyor cevabımız.
Evet. Geldik üçüncü soruya, eşkenar dörtgen sorusu yine. A B C D eşkenar dörtgen, A C ve B D köşegen, A E yirmi sekiz falan falan X'e soruyor. Pekala. Hocam ben biliyorum eşkenar dörtgenle bilmem, ilgili bilmem gereken şey bir kere tüm kenarları birbirine eşittir. Karşılıklı bütün açılar da birbirine eşittir. Yani bir de köşegenler ortalar demiştik bunu zaten. Burası yirmi sekiz ise şurası da yirmi sekiz. Pekala. E karşılıklı eşit dedim hocam. Buralar da yirmi sekiz. Burada bir sıkıntı yok. E hocam burası x ise o zaman bunlar da hep x. Doğrudur. Bir tanesini kullanmam yeterli. İki tane yolu var bunun. Yani ister şurada bir ikizkenar üçgen oluştu deyin. İsterseniz de birbirini takip eden iki açının toplamı yüz seksen derecedir. E okey, o zaman yani iki x artı elli altı dediğim şey yirmi sekiz yirmi sekiz elli altı eder. yüz seksen dereceymiş. Attım karşıya. iki x eşittir yüz yirmi dört ise bir tane x eşittir altmış iki gelecektir. Siz isterseniz orada yine aynı şekilde geliyor aslında aşağıda da ikizkenar üçgende de. İki yolda aynıdır. Evet, dördüncü sorumuz yamuk sorusu. Pekala. A B C D bir yamuktur. A B iki, C D beş. Bakın şimdi bir oran varsa kat vardır. Yani A B iki K, şöyle D C D beş K'ymış, tamam mı? Alanda seksen dört. Peki şimdi. Hocam nasıl yapacağım? Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Alt taban beş K, üst taban iki K ise toplam yedi K çarpı yükseklik sekiz bölü ikiden seksen dört geldi mi? Peki yani burada hemen bir payda eşitlemesi yapın veya içler dışlar yapın. Artık o sizin tercihiniz. Buradan yüz altmış sekiz geldi. Paydalar eşit. O zaman ne yapacağım? yedi kere sekiz de elli altıdır. elli altı K yüz altmış sekizmiş. Bir tane K buradan üç mü geliyor? Aynen. K'mız buradan üç. Sana neyi soruyor? D C'yi soruyor. Yani şuranın tamamı. E buranın tamamı beş K'ydı zaten. K da üç. beş kere üçten on beş gelmiş oluyor cevabımız. Evet. Yine bir eşkenar dörtgen ve A C köşegen ve A C on altı santim. Hocam ama sanki orası on altı değil. Bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz santim ama burası santim değil, sekiz birim. sekiz birim on altı santimmiş. Demek ki bir tane şöyle bir birim iki santim demek. Peki o zaman bu köşegeni biliyoruz on altı. Bir de diğer köşegen lazım bana. Nasıl yapıyoruz? iki, dört, altı, sekiz, on. Buradan da bir on. yirmi geldi mi? Köşegenler çarpımı bölü ikiden cevabımız yüz altmış gelmiş olacak. Aman orada dikkat edin. on altı diyor ama yani diğer tarafı sekiz veya on almayın. Tamam mı? Orada birimini sayın, santimini. Evet, altıncı sorumuz. A B C D eşkenar dörtgen, K L M N de bir yamuk. Uzunluklar verilmiş. A C on iki, B D E. Hmm, bir saniye şöyle yapayım o zaman. A C tamamı on iki ama D E şurası sanırım yedi. E, yedi yedi burası da on dört yani tamam. Alanları birbirine eşit diyor. Peki. O zaman ben önce eşkenar dörtgenin alanını bir bulayım. on iki çarpı bak on iki çarpı yedi değil on iki çarpı on dört bölü ikiden buradan eşkenar dörtgenin alanı seksen dört geldi. E diyor ki yamuğun alanı da o zaman seksen dört. Tamam. Alt taban artı üst taban. on altı çarpı h bölü iki dediğim şey seksen dörde mi eşitmiş? Alanlar eşit. Pekala. Yine aynı şekilde o zaman on altı çarpı h dediğim şey yüz altmış sekizdir. Bir tanesini mi soruyor? Aynen h'ı soruyor. Yüksekliği h dediğim şey yüz altmış sekiz bölü on altı gelecektir. Burada kesirli çıktı. Çıkabilir. Hiç problem değil. Öyle bırakabilirsiniz yani. Tam sayı çıkar ama genelde. Evet. Şurada biz vermemişiz. O yüzden ben onu yazdım. Yedinci soruda çemberde O A ve O B yarıçaptır. A C B bak bu taraftaki yayın uzunluğu altmış üç santimetre ise A O B kaç derecedir? Yani x'i soruyor bize, doğru muyum? Pekala. Kolay, basit. Şimdi hocam bana bir yay uzunluğu vermiş ve altmış üç demiş. Nasıl yapıyorduk onu o zaman? Bizim önce şu x'i bir bulmamız lazım. Yay uzunluğu iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı. Bu formülü kullanacağım. Kullanıyorum. iki çarpı üç çarpı on beş çarpı x bölü üç yüz altmış dediğim şey altmış üçe eşitmiş. Peki hemen bir sadeleştirme yapalım. Şurası altı böldüm altmış. on beş ile altmışı sadeleştiriyorum. dört mü kaldı? Yani burası x bölü dört dediğim şey altmış üçmüş. O zaman buradan x dediğim şey iki yüz elli iki geldi mi? Şimdi bir saniye. A bize A, O, B. Evet. Ben burayı soruyor. Tamam. Şimdi pardon biz x'i bulmadık hatta. O x değil, biz ona alfa diyelim yine. Bizim için o alfa olsun çünkü biz x'i bulmadık. Şurası alfa, tamam mı? Biz nereyi bulduk? A C B yayına bakan ölçüyü bulduk. Yani biz aslında burayı bulduk. iki yüz elli iki olarak. Bize x lazım. O yüzden e, tamamı üç yüz altmıştı. O zaman üç yüz altmıştan iki yüz elli ikiyi çıkartırsak yüz sekiz derece bulmuş oluruz cevabımızı. Tamamdır. Evet.
Bir daire dilimi sorusu. O merkezli çemberde verilen kırk beş derecelik daire diliminin alanı altı. Buna göre yarıçapını bulunuz demiş. Yani R'yi soruyor bana. E peki bulabilirim hocam. Daire dilimin alanı pi çarpı r kare çarpı yine alfa bölü üç yüz altmıştı. Yani üç çarpı r kare bilmiyorum. kırk beş bölü üç yüz altmış dediğim şey altıya eşitmiş. Artık hep denklem yapacağız. Şimdi kırk beş ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek sekiz mi geldi? Değil mi? Aynen. E, o zaman ne yapacağız? Şimdi üç r kare, bakın altta da sekiz kaldı. Bu altıya eşitmiş. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım şöyle. Bir de onu deneyelim. üç r kare dediğim şey kırk sekiz mi oldu? Çünkü altı kere sekiz kırk sekiz. E, o zaman her tarafı üçe bölersek r kare on altıdır. Peki neyin karesi on altıdır? Hocam dördün karesi on altıdır demiş oluyoruz. Burada tamamen artık işlemler size ait. Şuradayım. Bir tane yüzde sorusu koyduk. Demiş ki bir ürün maliyet fiyatı üzerinden yüzde kırk indirimle üç yüz T L'ye satıldığına göre maliyet fiyatı kaçtır? Yani şimdi yüzde kırk indirim uygulanmışsa tamamı yüzde yüz. yüzde kırk indirim uygulanırsa yüzde altmışı üç yüz T L'ye satılıyormuş. Bu ürünün maliyet fiyatı, pardon şu telefonu kapatayım. Maliyet fiyatı yani yüzde yüzü kaçtır diyor. E pekala, hemen bir içler dışlar çarpımı yaptık. altmış çarpı x dediğim şey üç yüz çarpı yüzden bu mudur? Şu bir tane sıfır atalım. üç bini de altıya bölerseniz x buradan beş yüz gelmiş olacak. Yani bizim maliyet fiyatımız beş yüz T L olmuş olacak. Geldik son soru ve eyvahlık bir soru. Noktalı zeminde verilen A B C D dikdörtgeninin çevresi altmıştır. Hmm. Buna göre şeklin çevresi kaçtır? Şimdi dikdörtgenin çevresi dediğine göre, yani şu içerideki dikdörtgen, buralar kaç santim? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hocam burası altı, burası dört. E çevre şey olmuyor, altmış olmuyor. E bir bakalım, demek ki bunlar K o zaman. Şimdi toplam dikdörtgenin çevresi kaç K? altı, altı, on iki. sekiz de buradan yirmi K dediğim şey altmışmış. Demek ki buradan K üç. Yani aslında buralar şu dikdörtgenin uzun kenarı on sekiz, kısa kenarı da on iki mi geliyor? Pekala. Bana tüm şeklin çevresini soruyor. Hocam ben bu tüm şeklin çevresini nasıl bulacağım?
Burada bir yöntem var. Bakın şu alt, şu çember ve şu yarım çemberi birleştirirseniz bir tane çember eder. Doğru muyum? E, aynı şekilde yanlardaki onları da yeşille çizelim. Şununla şunu da birleştirseniz bu da bir çember eder. E, ben direkt bu çemberlerin çevrelerini bulup toplarsam tüm şeklin çevresini bulmuş olurum. Şimdi büyük çemberde çap on sekizdi. Yarıçap kaç o zaman? dokuz. Yani bakın büyük için konuşuyorum. iki çarpı üç çarpı dokuzdan elli dört geldi büyük çemberler. Şu küçük çemberlerde de bakın çap on iki idi. Çap on ikiye bu durumda yarıçap altı değil mi? iki çarpı üç çarpı altıdan bu da otuz altı mıdır? E pekala şeklin çevresini soruyordu. elli dört ile otuz altıyı toplarsanız doksan santimetre gelmiş olacak diyoruz. Ve sorularımızı bitiriyoruz. Evet, bu dönemi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz çocuklar. Seneye L G S öğrencisisiniz. Aman diyeyim yazınızı boş geçirmeyin. Umarım sınavlarınız çok güzel geçer. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. Kucak dolusu sevgilerimizle görüşmek üzere.